İbn Sina 10 yaşında Kur'an-ı Kerim'i hıfz etti kardeşim. O yüzden İbn Sina oldu. 10 yaşında Kur'an-ı Kerim'i hıfz ettiği için İbn Sina oldu. Tamam mı? Sen 15 yaşına gelene kadar Kur'an-ı Kerim'i yasaklıyorsun. Bunu emperyalistler asla yapamaz. Tamam mı? İngilizlerin projesi bu. Çok büyük bir proje uyguladılar burada. Yani Tanzimat'la birlikte aynen şöyle bir şey yaptılar. Bakın dünyanın %60'ını sömürgeleştirdi bu adamlar. Ama Osmanlı coğrafyasını, özellikle bizim merkezinde bulunduğumuz coğrafyaya, Anadolu'ya ve hinterlandına müdahale edemediler. İşgal edemediler, bir şekilde püskürtüldüler. Bir şekilde her yerde savaştık biz. Fahrettin Paşa vuruşa vuruşa çekildi. Tamam mı? Şeyh Şamil vuruşa vuruşa çekildi. Senusi vuruşa vuruşa çekildi. Kimse teslim bayrağı çekmedi. Bu basit bir şey değil. Bunların hepsi Osmanlı çocukları. Gazze'dekiler de Osmanlı çocukları. Ve sahabenin çocukları bunlar. Özellikle Kudüs çevresi. Kudüs çevresindeki insanlar mübarek insanlardır. Tamam mı? Onların hepsi sahabenin torunları. Şaka falan değil. Yani o yaşlı başlı adam 70'ine 80'ine merdiven dayamış adam arkasında Yahudi askerleri bacağını bacak katına üstüne atarak meydan okuyor. Hikaye budur. Tamam mı? Siz kimsiniz ya? Biz bu dünya elimizin tersiyle gitmiş insanlarız. Yani hocam da kardeşim de çok güzel anlattılar.